Selamlar arkadaşlar, Game Loop T R'ye hoş geldiniz. Geçen bölümümüzde burada kalmıştık. En son boyama yapmıştık. Ondan sonra temizlik yapmıştık. Yani bir sürü şey oldu. Hoş geldin hanımefendi. Doldurmaya devam.
I owe you one.
Tabii ki de borçlanacaksın ya. Buraya bir boyayalım bence. Böyle zamanla hepsi boya boya daha da güzel olacak. İleride bunlar zaten yine kirlenir ya. Biz boyuyoruz ama yine bunlar kirlenecek. En son depodaki pislikleri temizledim. Sonra raflardaki şeylere devam etmiştik. Kalsın orada ya. Yakıtlarımız kalmış. Yakıt sipariş verelim en iyisi. İşte yapalım ya. Bunu verelim abi. Rafları doldurmamız lazım. Müşteri gelmiş. Bir saniye gençler. Gençler durun bakayım.
Good job.
Thanks. Thanks man, thanks. Harbiden iyiler yani. Burada eksik vardı zaten. Şu eksikleri götürelim. Gene müşteri gelmiş. Maşallah ne kadar çok müşteri geliyor ya. Müşteriler her tarafta. Abi hoş geldin. Gel abi. Çöpü alalım şuradan. Buradakileri çöpleri aldık aynen. Sıra ne kaldı? Bu kalmış.
Just as I wanted.
Aynen öyle. Thanks. Sıra bunda kaldı. Hanımefendi hoş geldin.
You're amazing.
Bekle ya, acele etme. Hadi görüşürüz baba. Dikkat et kendine. Seviliyorsun abi. Hello my girls. Yandan müşteri gelmiş. Ya hep kadınlar kullanıyor. Burada ne kadar çok kadın varmış böyle ya. Hello.
You're amazing.
Thanks. Abi biz şey arabasını şey yapalım. Çöp arabasını. Gel abi sen. Hoş geldin abi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şundan hepsini alalım buradan. Zaten şimdi çöp arabası gelecek zaten. Sen de burada kal. Abi. Niye korna çalıyorsun? Çöp arabası gelmiş. Çöp arabası yüzünden böyle yapıyorlar. Ya biraz bekleyin ya arkadaş. Ne kadar çok korna basıyorsunuz ya. Düt düt düt. Başka bir şey yok ya. Düt düt düt. Bu ne ya? Müşteri mi gelmiş? Bekle bekle bakayım. Hanımefendi hoş geldiniz. Hemen dolduralım. Hemencecik dolduralım. You're welcome. Şu kumları götürsem mi? Ne yapsam ya? Buradaki kumu götüreyim. Evet arkadaşlar. Böyle temizliğe devam edelim. Hoş geldiniz. Bir saniye.
I owe you one.
yedi yüz doksan yedi dolar kalmış.
Just as I wanted.
Kumları dökmeye devam edelim. Manzara çok güzel ama. Yani yakıt da bayağı hızlı gidiyor. Harbiden. Yakıt bayağı hızlı yiyor. Bir saniye abicim. Geliyorum bir saniye. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Şu kumları dökelim. Ondan sonra müşteriye bakalım. Müşteriye ilgi göstermezsek sıkıntı olur. Sonra para alamayız. Harbiden mazot çok bitti. O kalsın orada. Bir zarar yok bize.
Super.
Gel abi sen de gel.
Cool.
Başka yoksa devam edelim o zaman. Yükseltmeler. Buradan galiba şey alacağız. Biraz daha raflar için biraz daha eşya alacağız. Görevler bitsin çünkü. yirmi yedi otuz tane. Bunların hepsini sipariş ver. Ne diyor? Sana depoda yer yok diyor. Hoş geldin. Devam edelim.
Great.
Devam edelim, devam edelim.
Başka bir şey var mı bakalım. Abi sen ne yapıyorsun buralarda gene? Hoş geldin abi. Gözlerimiz yolda kalmıştı. Topla abi şuraları. Şunları böyle temizleyelim abi. Hayalet abi sen ne yapıyorsun orada ya? İzliyorsun arkamdan. İçimden geçiyorsun. Neyi denemeye çalışıyorsun anlamadım. Bunlar kalsın burada. Bunlar kalsın burada böyle. Biz devam edelim abi. Şunu şuradan al abi. Oo, ne kadar çok uçtu öyle. Uçacak yer bulamamış. Sen de gel böyle abi. Ayak altında kalmadı. Aynen. Bunlar buraya gelsin böyle. Şu yana da koyabilirim ya. Fark etmiyor ya. Dün biz gitar çalmıştık. Başka bir şey kalmadı galiba. Aynen bunlar kalmış. Çöpler bayağı varmış ya. Çöpler çok var abi. At gitsin bunda. Al bunu da abi, al al. Bayağı çöp doldurmuşlar yani. Buraya kullan, kim kullanmışsa çok kötü kullanmış burayı. Harbiden çok kötü kullanmış. Şuraya baksana, temizle temizle bitmiyor. Hep temizle, hep temizle. Başka bir şey yok. Bunlar. Bunlar bizim ömrümüzü yiyecek galiba. Şu paletleri kaldırmak ne kadar ağırdır var ya. O paletleri kaldırmak çok zordur bence. Bunları da at bu tarafa.
Yani yerimizi temizleyelim ki çünkü önümüz açılsa güzel olur bizim için. Yani yerimizi temizlesek önümüz açılır en azından. Bizim için daha iyi olur. Bunları alalım böyle. Bunları yaptıktan sonra biz görevlerimize başlayalım gene. Görevlerimiz bayağı bir doldu biraz. Bir kişi bekliyor hatta bu arada. Bu arada ben gidip verim şu yakıtı da.
Great.
Tamam. Yakıt durumu düşük mü? Daha demin aldık ya yakıtı. Nasıl yakıt düşük ya? Aa dur, bende şey vardı. Nereye basacaktım? Buradan bunu buraya, bu var ya tam buraya olur. Ne diyor? Aynen. Bunu da buraya koyalım. Aynen. Çöpümüzü alalım abi. Çöplük bir durum kalmasın. Bunu da atalım buradan. Şu depodaki ürünlerle rafları yeniden doldurunu bir çözmem lazım. Nasıl halledeceğim onu bilmiyorum işte. Sıkıntı orada. Arkadaşlar buraları temizledik. Az kaldı. Bunları temizledikten sonra görevlerimizi yapalım. Aynen.
Buradan galiba yapacağız ya. Bence buradan yapacağız. Hizmetler, istedikler, dekorasyon, iç mekan demiş. Envanter neymiş? Hava fırçası yükseltmeler. Posta. Bunlar olmaz. Çöp bir tane daha varmış burada. Buralar ne güzel temizlenmiş böyle, görüyor musun? Yani boş bir yer yok burada. Ben bunu bir daha oynamak istiyorum ya. Sen gel böyle abi. Bunu böyle atacağız galiba. Hoppala. Tamam. Şunu bir de oynayayım ya. Şu araba yarışını bir de oynayacağım. Araba yarışını merak ettim. Bir daha, bir daha merak ettim. Kumandalı araba ya. <laughs> Adam kendine kumandalı araba yapmış. Devam et abi, devam et. Sür bunu böyle işte. Aynen. Biraz zevkli bir şey ya, görüyor musun? Çok zevkli bu ya. Harbiden çok zevkli arkadaşlar. <laughs> Basma oraya, git git git. Aynen. Devam et böyle, devam et. Sakın ha kendini ele verme. Aynen. Aynen böyle devam et. Hoppala.
Şuna bak ya. Komik gözüküyor. Buradan geçebilecek miyim? Yok. Geçilmedi oradan. Hoppala. Bunu buradan alacaksın böyle işte. Aynen. Bas bas. Bas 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 bas. Çok heyecanlı oyun ya. Harbiden güzel oyun. Geri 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 geri. Ne oldu ya? Ne oluyor ya? Neyse orası kalsın. Güzeldi ya. Beğendim baya. Baya bir güzeldi yani. Burada bir eksimiz var mı acaba bakalım. Şunu da alalım buradan. Neyse onu boş ver şimdi. Buralar boş kalsın böyle. Arkadaşlar burada bırakalım. Diğer bölümlerimize devam edeceğiz. Daha çok eksiklerimiz var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.